Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tekrardan Hypixel oynayacağız. <laughs> Yani Hypixel'i sevdim. Ve biraz daha çekmeye karar verdim Hypixel ama e, yarın büyük ihtimal başka bir video gelecek. Böyle challenge gibi F O V. F O V değil de neydi lan ismi işte. Aynen F O V, F O V. E, ha, ha, Sensitive yaptık. Sonra şimdi de F O V yapalım dedim. E, şimdi şöyle gidelim. Şunu alalım şöyle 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 şöyle. Ben neden hep bu map geliyor derseniz arkadaşlar bilmiyorum. Normal klasik açtım. Yani seçme hakkım gitmiş. Normal açtım. Bu çıktı. Şaka gibi. Ama ben bu bunu seviyorum yani. Benim açımdan daha iyi. Bak Godbridge'e bak Godbridge'e. Bak nasıldı? Ya, ya siz ne kadar kanser bir adamsınız ya. Bak ciddiyim bak. Sizin kadar kanser birini ben görmedim ya. Harbi diyorum arkadaşlar yani. Bunlar çok şerefsiz Amerikalılar. Bak abi. Bak abim. Bak abim. Ağzını. Ya ben niye hala düşüyorum? Skyrise bu arada e, şeyin ismi. E, çok güzel bir map bence. Zaten bunu başka kişiler oynuyor. Ya başka YouTuber'lar. Türk değil. Türkler de oynuyordur da onları bilmiyorum. Türk değil ama. Benim gördüklerim Türk değil yani. Türkler de ama kesin oynuyordur yani. Bak bak bak. Nerede vur? Aa, adam da öldü. Nasıl yani? What the fuck? What the fuck? Aa, okey. Artık ben seni kırmak istiyorum. Kusura bakma. Görüşmek üzere. Kıracağım yani. Kaçışım yok. Artık ama şey mi versen? Ana vermiyor ha. on dört tane bekledim senin gelmen için. Ama hala gelmedim. Beni üzdün canım. Canim. Dalga mı geçiyorsun canim? Evet. Şöyle gidelim. Hop hop hop. Mis. Mis dörtlü. Evet. Güzel. Güzel. İyi. İyi yaştan sonra şöyle patlatalım adamı.
Galiba senin bilgisayar biraz dondu. Ben de internet mi gitti dedim. Ping mi çıktı dedim. Ne oldu ama dedim. Ama iyi. Adamın bilgisayarında <laughs> sıkıntı var. Lan o neydi? Adam mı düştü oradan? Aynen. Vay! Kardeş sen bize gelir misin duyduğuma üzere? O zaman seni bir yeriz. Yerim ben yerim. Ben seni hiç düşünmeden yerim canım. Kanka ben böyle yolun anasını ya. Harbi bak. Böyle yol yapanlardan korkacaksın arkadaşlar. Ya korkmana da gerek yok da. Şakasına. Anladın? Şaka. Hayır. Ya. Arkadaşlar bu Hypixel'in ping sıkıntısı çok büyük. Gerçekten de çok kötü bu ping sıkıntısı. E, Türkiye'de bu oyunu getirmeliler. Yani ciddiyim. Yani nasıl yapacaklarsa artık bilmiyorum ama bence kesinlikle getirmeli, getirmeleri gerekiyor. Çünkü gerçekten de çok sıkıntı oluyor artık. Hem ping sorunu kalkar ortadan, hem herkes rahat olur. Kimse ışınlanmaz. Ve o kardeş benim yemeğime sen nasıl gelirsin? Oyda rinda rinda rinanay adamı. Hadi bakayım. Ben o adamı kestim. Adam zaten gitmiş yani. Neye gidiyorsun daha? Teke tek. Bak. Ben böyle oyunun <laughs> bıktık ya, bıktık. Bu arada en rahatı bu arada şey beyazdı. Harbi diyorum bak. En rahatlarından bir tanesi beyaz. Ya bu oyundaki. Çünkü boş boş durdu o. Bu kırmızı da mal mı neymiş yani. Şöyle gidelim. Bu, bu arada bu partı da tek çekeceğim. Yani neden olmasın çünkü. Gerçekten de uzun sürüyor. Aynen. Bu ortaya bile gelmemiş kanka, sen nasıl bir malsın? Beyze bak o. Kanka sen valla çok kanser birisine benziyorsun. Ama inşallah için öyledir. Abi ciddi misin sen? Lan bizim taktiği yapıyor çocuk. Hay! Ananı avradını, ben öldüm.
Ya neden kanka ya neden neden bu kadar kanserlik yapmana gerek var mı kanka? Bu kadar kanserlik yapmaya gerek var mı? Mal ya, mal ya. Benim base'im duruyor. Sen sıkıntısın kanka yine. Ben ölürüm. Tamam, no problem. Ölürüm, tekrardan gelirim yani. De sen neden böyle bir şey yaptın? İki yıl şimdi onunla uğraşacağız amına ya. Orospusun kanka sen, tamam mı? Sen tam bir orospu evladısın ya. Ya yeter, şöyle şeyler yapmayın artık bak. Vallahi söveceğim ama. Ezan dokunuyor, tövbe station ya. Hem rahat rahat dolaşıyor, hem kanserlik yapıyor, hem de yani ne bileyim kanka sen gerçekten çok engelli birisin ya. Ben sana oradan açacağım ki kanka, kaçışım yok. Bak. Lan! Yes! Yes, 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 yes. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Bye.